Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ne yapacağız? Küçük bir ev yapacağız. Evet, ben şöyle yapmıştım şunu. Şu şekilde sizde şu altta fırın var. Burada çalışma masası. Ve şimdi ne yapıyoruz? Kapı alıyoruz bir tane. İstediğiniz bir kapı türü olur. Ben bunu seçiyorum. Bir de bunu seçiyorum. Bunlarla böyle yanını kap pardon. Bu kapıyla yanları kapatacağım. Bu şekilde. Çok da güzel bir görüntü veriyor. Yok oldu. Bir tane daha traktör alıyoruz. Bir tane istediğiniz bloğu alın. Ben şu bloğu alacağım. Olmadı. Siz gördünüz. Ben bu şekilde yaptım orayı. Yanlış oldu. Şunları kıralım. Bir merdiven. Ne ihtiyacımız var? Nerede merdiven? Yok pardon, merdiven ihtiyaç ne var? Şuraya.
Bunlardan istediğiniz kadar koyun. Olur. Çalışma yeri evinizde. Ben normal kapı olarak bir de bunu, pardon, yine yapamadım. Evet arkadaşlar, evimiz hazır. Dıştan görünüşü bu şekilde. Çok da güzel bir ev oldu. Ee, ben bu evi başka bir Minecraft çeki, çeken kişiden gördüm. Benim de hoşuma gitti. Bakın görebiliyoruz yatarken her yere. Yaptım ben de bu evden. Dışarıda doğuyoruz bir sorun nedeniyle. Bakın mesela çatıya mı çıkmak istediniz? Çıkın buradan. Böyle. Bunu böyle evinizin içine süs. Bir tane daha ev isteyenler, küçük olsun, fazla büyük olmasın diyen kişiler bu evi kullanıyor. Bakın asla buralardan da giremiyorsunuz. Bakın giremiyorsunuz. Sadece o kapı, bu kapıdan. Buradan girebiliyorduk sanki. Buradan girebiliriz. Ama niye girebiliriz? Burası dolu olursa bu öbür kapıya dan giremeyiz içeri. Bakın giremiyoruz. Sadece iki kapıyı kullanabiliyoruz. Böyle. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Derseniz ben bunu istemiyorum. Böyle yapın. Daha da güzel oldu. Çok da güzel bir ev. Ve de her şey var içinde. Evin içinde yok yok. Chest var. Fırın var. Çalışma masası var. Gerekli her şey var. Evet arkadaşlar. Bu, bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.